Ay Adacığım ne yapıyorsun yine?
Balık tuttum.
Balık mı tuttun? Zıplayarak balık mı yakalanır? Ada getir bakayım oltana. Nasıl bir balık yakalamışsın? Ver ver bırak. Ay.
Gözü kopmuş bir balık.
Ay ne tatlı ne sevimli bir balıkmış. Gözü kopmuş ama aynen. Ya bu Mişa'nın oyuncağı değil mi? Sen Mişa'nın oyuncağıyla niye oynuyorsun? Hadi kendi oyuncaklarınla oyna bakalım. Oyuncaklarınla oyna.
Aa!
Ne oldu?
Bak
Ne olmuş? Aa! Aa inanmıyorum. Bu ne? Çikolata sosu bu. Ya kim yemiş bunu? Bu halin ne Niloya? Ada Niloya bakar mısın?
Lila çikolata yemiş.
Niloya çikolata yemiş. Her tarafı çikolata olmuş. Ya eli bile çikolata olmuş. Seni yaramaz Niloya bakayım. İnanmıyorum. Aryoş sen de mi çikolata yedin? Böyle çikolata mı yenir? Sizi yaramazlar.
Bak.
Başka? Başka kim? Aa Zeynep. Zeynep sen biraz daha çikolatayı sevmişsin. Az kalsın zenciye dönüşecek misin? Kızlar sizin bu haliniz ne? Ada ne yapacağız biz?
Onları galiba yaptırma zamanı gelmiş.
Ay sanırım banyo yaptıracağız. Bu böyle temizlenmez. Ne kadar yaramazsınız. Bir de almışlar. Ben bu işi çözerim ama hanginiz aldı bu çikolataları bakalım? Mutfaktan gitti. Hanginiz aldı? Alyoş aldı. Alyoş mu aldı? Sor bakalım Alyoş'u, adı Alyoş mu almış?
Alo sen aldın.
Hayır ben almadım. Zeynep aldı. Zeynep mi aldı? Zeynep senin bu halin ne? Ben almadım. Ben çikolata yemedim ki. Ne?
7.
Ada çikolata yemedim diyor bir de.
Evet.
Ya eline yüzüne bir bakar mısın Zeynep? Hiç çikolata yememiş gibi duruyor musun? Doğru banyoya, doğru kızlar. Ya da durun durun. Ada gel biz banyodan küveti alalım.
Tamam.
Kızlar siz burada kalın.
Ah sen.
Şimdi banyo yaptıracağız size. Ah ah ne yapmış Ada bunlar ya?
Ah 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 ah.
İnanmıyorum ya. Evet şu pembe küveti alalım. Al Adacığım çek getir küveti. Çek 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 getir bakalım. Ah yaramazlar. Banyo zamanı şu yaramaz kızları banyo yaptıralım.
Ah ah ah.
Evet hadi bakalım. Banyo zamanı Niloya. Aa! Nerede bunlar? Neredeler?
Galiba saklanmışlar bizden.
Ya yine mi banyodan kaçtı Ada bunlar? Sor bakalım My Garden Baby'ye görmüş mü Nilo'yu?
Ben geldim baby, gördün mü?
Gördüm, saklandılar. Aa tamam söyle nereye saklandılar? Söyleyemem, söylersem kızarlar. Aa bir de My Garden Baby'yi korkutmuşlar gördün mü? Sakın yerimizi söyleme diye. Allah Allah.
Galiba söyleyeceğim. Dola.
Siz bulun, siz bulun, siz bulun. Ben söyleyemem.
Tamam.
Ya tamam biz buluruz. Ada yatakların altına bak. Yatakların altına kaçmışlardır. Sizi yaramazlar sizi.
Bizi bulurlar.
Neredeler ya?
Yok.
Öbür tarafa bak, bu tarafa bak bakalım. Sen küçüksün, sen bakabilirsin. Ben bakamıyorum da arkadaşlar. Heh. Ay burada da yok Ada.
Evet.
Allah Allah. Örtülerin altına bak, örtülerin altına bak.
Ya da
Sen saklanıyorsun ya bazen örtülerin altına. Ya burada da yok. Şu örtünün altına bak Adacığım. Kesin buradalar. Üçü de aynı yere. Aa! Neredesiniz? Kızlar bakın, çok güzel banyo yapacaksınız. Kaçmanıza, saklanmanıza gerek yok. Çok eğlenceli. Bol köpüklü üstelik, değil mi Adacığım?
evet, bu fazla köpüklü.
Allah Allah, nerede? Ada, Ada kapının arkasına bakalım. Kesin oradalar. Yavaş yavaş, sessizce git. Yavaş yavaş, kesin oradalar Ada. Kesin orada. Yakaladık sizi. Aa, ya burada da değiller Ada.
<laughs>
İnanmıyorum ya. Neredeler acaba? Neredeler? Ada, kitaplığa bakalım. Kesin o dolabın içindeler. Kesin. Yavaş git. Yavaş. Kesin o dolabın içindeler Ada. Yavaş. Ben 3 deyince aç, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Eğil, eğil, eğil. 1, 2, 3. İşte Alyoş'u bulduk. <laughs> Beni buldunuz. Ah Alyoş, ah. Hadi bakalım Alyoş.
Hmm.
Ay Adanın eline de çikolata bulaştı arkadaşlar. Alyoş söyle bakalım. Zeynep nerede, Niloya nerede? Söylemem, söylemem. Siz bulun. Ay ne yaramazlar Ada bunlar. Ne kadar yaramazlar ya.
Son bir tek kaldı.
Allah Allah, şu topların oraya falan mı baksak ya?
Bence de bakın.
Topların oraya bakmayın. Aa, bir dakika bir dakika, topların oraya bakmayın diyor. Niye bakmayacakmışız? Ada sor bakayım, niye bakmayalım?
Niye bakmayalım?
Bakmayın işte, gidin başka yerlere bakın. Başka odadalar, başka odadalar. Aa hayır, toplara bak Ada. Kesin biri orada. Kesin biri orada. Bak bakalım Ada. Bak bakalım. Aa, seni Niloya seni. Bulduk işte. Arkadaşlar biz Niloya'yı da bulduk ya. Hadi bakalım. Niloya'ya soralım. Belki Niloya söyler Zeynep'in nerede saklandığını.
Zeynep nerede söyle.
Söylemeyeceğim. Söylemiyorum işte. Biz banyo yapmak istemiyoruz. Ne istiyorsunuz peki? Çikolata yiyeceğiz. Daha çok çikolata yiyeceğiz. Bak ya, hala çikolata yiyeceğiz diyor. Niloya, mutfaktan çikolatayı sen gittin aldın değil mi dolaptan? <laughs> Evet ben aldım. Çok eğlenceliydi. Ya şu halinize bakın. Biz Zeynep'i de bulalım ya.
Son tek baba iki tane.
Kesin orada, kesin kesin. Bakalım. Allah Allah. Ada sen görebiliyor musun? Var mı buralarda Zeynoş? Aa, arkadaşlar siz görebiliyor musunuz? Zeynep'i görebilen varsa kanalımıza abone olup videomuzu beğensin bakalım Zeynep nerede? Bizden önce bulan varsa kesin abone olsun. Allah Allah. Nerede acaba? Nerede acaba? Ada.
Nerede?
Ada. Deniz kızının kuyruğunu kaldırsana. Deniz kızının kuyruğunu kaldır. 1, 2, 3. Yakaladık. Ben buradayım.
Ah Zeynep ah. Bir de en çok çikolata yiyen sensin. Şu haline bak ya. Hadi adacığım götür götür bakalım. Sizi yaramazlar sizi. Ay ne kadar çok uğraştırdınız bizi ya. Çok yoruldum ben ya. Sen de yoruldun mu Ada?
Evet.
Ada yine çikolata oldu. Hangi bebekleri ellese çikolata oluyor arkadaşlar. Getir bakalım, tut küvetten, tut küvetten.
Ah ah ah. Sizin var ya zamanı.
Size ceza, sizi banyoda yıkamayacağım. Nerede yıkayacaksın? Sizi dışarıda balkonda yıkayacağım. Ya ben balkonda yıkanmam, balkon soğuk. Yok Ada, ben ceza verdim bunlara, balkonda yıkanacaklar. Götür sen.
Evet ama balkonda güneşli bir kere.
Sen doğruca götür. Evet balkon güneşli bir kere. Ya balkonda yıkanmayız biz ya. Bize ne bize ne. Yürü sus bakalım.
Sus bakalım.
Allah Allah.
İkiniz de.
Ay yoruldum ya. Ya bizi balkonda yıkama Sedoş ne olur, çok soğuk. Balkonda yıkanacaksınız Niloya bak. Güneşli hava. Cezalısınız. Çıkar da çıkar. Çıkar bakalım.
Vay sıcacık.
Sizi sizi.
Ben içeriyim.
Hem çok güzel. Hem çok güzel sıcacık diyor bak Ada. Güzel mi Ada? Güzel mi balkon? Güneşli değil mi? Aa çok güzel bence ya. Sıcak sıcak iyi iyi. Yıkanırlar. Yıkanırlar yıkanırlar. Güzel bak. Oh dışarısı da mis gibi. Bence de yıkansınlar.
Bak meyve arabası geçiyor. Yemek arabası.
Tamam. Hadi hadi al gel bakalım kızları.
Gel bakalım.
Hadi bakalım kızlar yıkanıyorsunuz bakalım. Ya üf. Aa güzel gibi sanki. Güzel güzel bakın güneşli yani burası.
Evet.
Gel bakalım Zeynep şu haline bak ya. Ah ah ah.
Ben Zeynep'i
Şunlara bakın şunlara. Siz yaramazlar sizi ya. Ada bence önce ıslak mendille silelim, kabasını alalım. Şimdi kıyafetlerini de bulaştır.
yıkayayım.
Dur ben ıslak mendil getireceğim bir tane. Evet kıyafetlerine de bulaşır şimdi. Şuradan bir tane ıslak mendil getireyim. Barbiler siz akıllı olun. Siz akıllı olun. Siz böyle şeyler yapmayın. Yaramazlar. Al bakalım.
Ben çok
Evet sil bakalım anneciğim ağzını Zeynoş'un. Arkadaşlar bu böyle silmeyle de geçmeyecek. Biz doğrudan bunları yıkayalım. Vallahi siz deterjanla yıkayacağım. Siz görürsünüz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu videoları çok seviyorsanız havuz videolarımızı muhakkak abone olun.